Fix oyunda, fix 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 oyunda, fix oyunda, fix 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 oyunda. Bum bum çık, bu bum bu bum çık, bum bum çık, bu bum bu bum çık. Fix oyunda, her şey bu kanalda.
Ben bir elmayım arkadaşlar.
Sus lan.
Ben de bir muz.
Herkes mikini kapıyor.
Mute'layın, mute'layın.
Beyler, beyler, beyler durun bir, kon- bir konuşmayın. E, ismim şu an kırmızı ve e, Emir de kırmızı. İsmim.
Tamam.
Ben bir de Fix'in niye ismi kırmızı?
Aga bilmiyorum.
Oğlum kafanız mı güzel lan, ne oluyor?
Selamlar. Em, şu an aktif olan çekilişimize katılmak isterseniz siz de şu an ekranda çıkan ve açıklamada olan Discord'umuza katılmayı unutmayın. Buradan bir sürü çekiliş yapıyoruz. Duyuruları buraya atıyoruz. Yeni atılan videolardan da ilk siz haberdar oluyorsunuz. Dediğim gibi gelmeyi unutmayın.
Arkadaşlar nasıl pembe gibi vent atlayabilirim?
Atlayarak. Ne bileyim abi.
Konuşmazsak güzel olur.
Run.
Arkadaşlar sağ solu unutmasak hani.
Ya bir sus lan.
Sağ sol unutmayın.
Aha.
Nerede nerede where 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 is?
Nerede olduğunu söyleme önce, dur. Herkes nerede olduğunu söyleyecek en son. En son.
Ben
Aga ben electrical electrical'daydım. Giriyordum electrical'a.
ben, Ben kafeteryadaydım, kapılar kapandı.
Task'ım vardı, electrical'daydım ben.
Necati zaten cesedi bu. Arkasından takip ediyorum.
Security'den Tam Necati konuşsun.
Susun, susun, susun. susun. Olayı çözdüm.
Necati konuşsun.
Olayı çözdüm arkadaşlar. Bana güveniyor musunuz?
Hayır.
Bazen.
Tamam. Ee, Emir kesinlikle impostor. Emir'in ventlediğini gördüm security'den sonra kafeterya kapısını kapattı. Gidip, gidip emergency basamayayım diye. Sonra ben şeye geri döndüm.
Mert imposter.
Yalan söylüyor ablam.
Mert.
Ee, arkadaşlar Emir kesinlikle
Ablası,
Mert-
bir ikincisi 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 Enartan e, Emir'in ventlediğiyle ilgili hiçbir şey konuşmadı ve Enartan Emir'in ventlediğini gördü.
Ablası yalan söylemez. Necati.
Şimdi Emir oylayın sonra Enartan oylayın arkadaşlar.
Ventledi mi? Şimdi arkadaşlar bir saniye, ben Emir'i oyun başından beri bir tek security'de gördüm. Ondan sonra electrical'a indim, daha da görmedim zaten Emir'i.
Şimdi bak ben
Abicim Emir'i oylayın.
Tamam, Emir hangisi?
Emir,
Tam nerede ventledi? Nerede ventledi?
Security'de ventledi adam, gördüm. Sonra çıktı.
Ya nereye gördün?
Bak ben yeminle bak görmedim ventlediğini, ciddiyim.
ben Ben
Bir susun bir susun bir dur bir sus bir. Fix'le Emir değilse ben de bu oyunu oynarsam bir de tam
Ben de. Ben, evet abi Fix Emir.
Emir'in adı ne?
Fix Emir.
Abi tamam bak, beni votlayın bak.
Kanka farkı oldu.
Votlayın beni.
Turuncu turuncu.
Hayır Emir.
Necati çok boş suç atıyor bak, ciddiyim.
Emir'i votla, Emir'i votla. Emir gözümün önünde iki kere ventledi.
Ağlama.
Bak ben bak oyunun başında
Tamam, Emir'i votluyoruz o zaman.
Arkadaşlar Emir'in nicki ne?
Emir'i votladım.
bak,
Votladım Emir.
Emir sonra da Emir sonra da Enartan arkadaşlar. Emir Enar Enartan'ın gözü önünde Emir ventledi ve Enartan hiçbir şey demiyor.
Emir
Ve sizin aklınıza tüküreyim ben.
Abisi şaka mı yapıyorsun bak.
Oğlum!
<laughs>
Bak deseniz bana kim olduğunu
Aklınıza tüküreyim ben.
Bak Necati şu, şu an Necati bak, şu an Necati.
işaretleyeceğim bak bak.
Abicim Enar bak Emir'i oylayın, Emir'i oylayın.
Ağlama hadi susun.
Emir değilse beni oylayın.
Abisi tam susun abisi susun. Pişt.
Sus lan!
kır kanka klavyeyi kır.
Tamam arkadaşlar Emir'i oylayın, Emir'i oylayın, Emir değilse beni oylayın.
Tamam.
Bu kadar.
Lan yine ne yaptı çocuk? Ha.
Ya
Oğlum Emir ventledi gözümün önünde. Em Emir değilse beni kesinlikle oylayın. Tamam.
Oğlum eject açık zaten.
Bu kadar.
Eject açık değil mi?
Mantıklı.
Tamam. Emir değilse beni oylayın abi.
Göreceğiz.
Ne sor soracağım.
Görmeyeceğiz ki eject'le.
evet.
Salla.
Göreceğiz abi tamam.
Duruyor.
Tamam, önce Emir'i votlayalım, sonra Necati'yi votlayalım.
Ben ben Yılmaz'a
O değilse ben değilimdir abi.
Bak, bak oyunun başındayız daha oyunun başındayız.
Necati kim? Necati kim? Necati.
Hemen suç atıyor, oyunun başındayız.
bir, bir şey sorabilir miyim? Bir şey sorabilir miyim?
Oğlum gözümün önünde ventledin ne yapayım? Aa Emir ventledi. Dur gör, görmezden geleyim mi?
Tamam bir şey sorabilir miyim? Bir şey sorabilir miyim?
Hı.
Ben Yılmaz'a bir soru soracağım.
Hah söyle.
Yılmaz oyunun başında neredeydin?
Ben oyunu dur bir.
Oğlum Yılmaz bir...
Yılmaz safe diyebilirim ya.
Hayır. Ben lan bir şey doğrulayacağım ben sadece.
Bir, bir dakika durur. Ha, tamam doğrula bir Emir'e oy verin ondan sonra doğrularsın.
Ben Yılmaz sadece Medve'den çıkarken gördüm. Sonra e, Fix'le de komik şey yaptı. E, reaktör yaptı.
Ha bu arada eğer eğer Emir'se diğeri de Enartan.
Hala Enertan diyor ya. Hala Enertan diyor. Vallahi delireceğim.
Oğlum Enartan Emir gözünün önünde bomboş yerde ventledi ve sen bundan hiç bahsetmiyorsun.
Ya ciddiyim, yeminle görmedim. Allah vallahi da billahi da ben değilim yani. Allah Allah.
Yemin etmek yok.
Sen niye bekliyorsun?
Yemin etmek yok.
İbne.
Tövbe tövbe.
Aa, inanılmaz.
Allah Allah ya.
<laughs>
Tam mik.
Şimdi tamam.
Tamam uğraşma.
Yemin
Bak oyun içinde konuşmak olmasın bu arada.
Gülüp gülüp durma.
Lan sus lan.
He.
<clears throat> Security arkadaşlar.
Arkadaşlar ya Enartan imposter ya da Enar...
Yılmaz değil beyler. Yılmaz değil.
Ya Enartan imposter ya da Enartan kör. Devilla da değil. Devilla elektrikteydi.
Ben de Yılmaz'ı savunuyorum. Yılmaz'la beraberdim.
Bak Yılmaz, ben de söyleyebilirim.
Ben de
Yılmaz safe yani. Hiçbir sıkıntı yok.
Aynen, ben Yılmaz'la beraberdim.
Adamla yan yana gezdim full.
Abi ben Enartan ben, ha.
yok ben orospu çocuğuyum bana bir şey demeye gerek
Ben Enartan'ı oylamam...
Yılmaz da beni safe'liyor.
Bir dakika dur. Ben Enartan'ı oylamamız gerektiğini düşünüyorum. Enartan'ın gözü önünde ve sonra Enartan'ın gözü önünde ventledi, görmedi. Ondan sonra gittim oradan. Enartan security'deydi.
Oh.
Oradan sonra şeydeki adam ölmüş. Ben raportladım ya orada. Neydi? Enar şeyin karşısı neydi? Security'nin karşısı neydi?
Ee, reaktör.
Reaktör. Reaktördeki adam ölüydü. Ecem ölüydü reaktörde. Ben Enartan'ı oyluyorum arkadaşlar.
Ecem reaktörde miydi?
Enartan... Evet.
Bak ben değilim abicim. Bak ben olsam zaten bulduğum body'yi niye repo...
Oğlum ultimate kör olma.
Abi delireceğim. Ben zaten security'deydim.
Ultimate kör olman lazım. Ultimate kör olman lazım Emir'in ventlediğini görmemek için.
Of. E demek ki ultimate körüm kardeşim bak. Ben niye gördüğüm...
Ekrana falan böyle bakmıyor. Böyle, böyle dua ederek gözlerini kap...
yok. Ya illa hile yapacağım ya.
Ben niye security'deki dead body'yi reportlayayım bak. Ben katilsem gidip niye security'deki dead body'yi reportlayayım Allah aşkına.
Neden reportlamayasın? Kendine
Sen raporlamadın ki.
Self report mu yapacağım iki kişi ölüyken?
Sen raporlamadın.
Ya fix o zaten mal. Mal met. Ahmal.
Tamam karıştırıyor musun? Bir dakika.
Of delireceğim abi.
Oğlum cesedi aldım açık.
Necati ya. İkincisi ama Necati de olamaz ki.
Tamam.
Yanlışlıkla oldu.
Bu arada bak yürüyün gidin.
Vision testim var. Vision testim var. Aşağıya gelin.
Sizin kadar hileci birisini görmedim. Ben daha da bir şey
Ya oğlum
Hilesi adam.
demiyorum.
security'nin...
Evet. Şimdi.
Yılmaz arkadaşlar katil.
Bir şey soracağım.
Ne oldu?
Visual test kapalı mı?
Evet. Ya.
Yılmaz orada da öldürmezsin ya.
Bu arada şey olabilir. Hayır. Kap Bu arada bir, bir, bir şeyim var. Teorim var.
Ee, third imposter fix abi.
Aa, ne alaka?
Third imposter. Kanka çünkü orada double kill'e baitlemiş olabilir Yılmaz. Ee, sen Yılmaz'ı double kill'e baitlemiş olabilirsin o yüzden. Ama third imposter yani o kadar da şey kesin değil.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim, adam gözünün önünde öldürüyor.
Tamam, kime veriyoruz oğlum?
Fik Aga lights'lar,
Ne oluyor? Yılmaz mı?
Yo Yılmaz Yılmaz. Şey adminde öldürdü adam.
ışıklar ışıklar açık mıydı? Işıklar açık mıydı?
Evet.
Açıkta açıkta.
Ha.
Açıktı açıktı. Daha yeni oğlum, daha yeni oksijeni götürdüler.
O zaman doğru, third doğru, third doğru.
Bilmiyor musun sen açık olup olmadığını?
Bu arada
Third doğru.
Katil misin oğlum?
Cemil çok körsün.
Katili değişmiyor.
Ben gözümün önünde ventten atladım çıktım körsün.
<laughs>
Elif versene.
Bak Fix, kendini şüphelendirme bak. Diyorsun ki açık mıydı değil miydi ışık bilmiyorum diyorsun. Imposter diye her türlü aynı ya ışık hani. Şimdi ha?
Yok yok, bu arada ciddi ya, hayır. Third imposter doğru çünkü orada cidden öyle bir durum var yani.
Tamam abi. Ben de dördüncüyüm.
Ben beşinciyim arkadaşlar.
Altıncı.
Bir şey sormak istiyorum Sercan. Sen navigasyonun kapısındayken Ahmet orada mıydı?
Evet ne? Ne ama? Evet.
Heh tamam. Çok komik olurdu Ahmet o an orada olmasa. <laughs> Bir baktım navigasyondan bir şey çıkıyor. Neyse boşa attım pardon.
Bu
Navigasyon
Ben sana o kadar
arada şey
kapısındayken kapıdayken
güvendim. Ben senin için sağ sol yaptım.
em, arkadaşlar biz son Devil'la safe, Devil'la safe çünkü iki saattir yan yanaydık.
O da şey.
Tamam.
Ben de Apro ile yan yanaydım.
Devil'ı en son nerede gördün? Fix, Devil'ı en son nerede gördün?
Sen sen nerede Apro ile yan yana?
Admin'de.
Tamam.
Sonra Electrical'a indim.
Ben Apro ile beraber ge- geziyorum.
Arkadaşlar hem shield yapabilirim.
Heh.
Hem çöp atabilirim. Hem imposter'ı öldürebilirim.
Artık Shields, artık Shields visual değil.
Fix'i
Artık Shields visual değil.
Apro değil bence.
Ay visual. Visual bu arada.
Aga be.
Visual.
Shields Visual değil mi artık?
Hayır visual oğlum, parlıyor.
Değil. Oğlum geçen el ben yaptım.
Parlıyor oğlum.
Hep parlıyor zaten artık.
İlk yapan olacaksın. Öncelik ilkte.
Nasıl lan?
Olsun. Yani bu bile
Peki Fix'in
Neyse.
kanıtlar yani. Kendimi kanıtlamaya çalıştım.
Fix'in elektriğe gittiğini gören var mı? Fix'in elektriğe gittiğini gören var mı?
Hmm, komik gördü. Komik aşağımdaydı. Fix Lights vardı zaten.
Ben gördüm.
Gördün mü komik?
Gördüm.
Komiğin elektrikten çıktığını gördüm.
Evet evet komik aşağıdaydı.
Kim yaptı bunu ya?
Komik şaka.
<laughs>
Ben ne yaptım? Sana ne?
Bu arada Sercan
Ha.
Ee, bir info veriyorum, bir info veriyorum.
e, radar
Ben,
Kom sabotaj olduğunda Ahmet aş komsa yürümedi, aksine yukarıya kafeteryaya çıktı.
ben
e, bu arada
Ha
Ahmet'i Medbay'de
Sercan
çünkü
gördüm. Ahmet Medbay dedi.
şey söyleyebilirim.
Yo.
Çünkü ben şeye bakıyordum ya, admine bakıyordum ya. Medbay'de iki kişi öldüğün, olduğunu gördüm. Baktım yanımda e, açık maviyle beyaz var. E, Weapons'ta kim var sordum.
Ticaret.
Aha buldum
Hayır beyaz yoktu bu
Ben size ben
sonraki.
arada, siyah vardı.
size Medbay'de olanları anlatayım.
Siyah vardı bu arada.
Ya karıştırdık.
Ben bak siyah Medbay'e girdi. Medbay'de görev yapıyordu. Ben arkasından girdim. Kapı kapandı. İkimiz de köşeye geçtik.
ben korktum.
Ondan sonra Sercan girdi.
Ben korktum sensin diye.
Aga
Ben de sensin diye korktum.
Sercan sen demiyorum, adminde
komsa hiç kim bak.
E, bir şey söyleyebilir miyim?
adminde.
Heh.
Bir şey söyleyeceğim. Sercan bence çünkü radar görevini yapıyor gibi görünüyordu. Ama radar böyle şey yapmıyordu.
Radar.
Hani bir tane
Çünkü kapalı.
Ha o visual kapalı,
taratıyor ya kendini Medbay.
Ha.
visual kapalı.
Visual kapalı.
Kapalı kapalı.
Ha kapalı.
Neyse zaten bir
Baktım herkes Sherlock oluyor. Ben de kapadım.
Pardon.
bir tane imposter kaldı.
Aga şimdi
Lan durun, altı kişi değil miyiz?
Bir imposter, bir imposter.
bir imposter.
Ya sakin olun.
Emin misin?
Bence Emir dedi değil ya.
Sakin olun.
Yok
Emir'in babası değil.
Oğlum Yılmaz gözünün önünde öldürdü lan.
aynen Yılmaz gözümün önünde öldürdü.
Ha doğru doğru.
Hadi en sinir bozucu şey yapalım. Hepimiz beraber.
Emir'in babası değil yüzde yüz ya.
Abi third
Kapı
Herkes beraber.
imposter Ahmet olabilir bu arada.
kapandığında beni öldürürdü.
Herkes
Aa, sen
Neden?
beraber dolaşsın.
sen oyundaki en büyük third imposter'sın şu an.
Aga sen
Tek tek imposterım.
<laughs> bak ama şimdi neden orada komstan çıktın sen zaten niye yukarıya yürüdün ki?
Basayım mı lan? Basayım mı lan?
Ulan oyun oyun beni yasak sana deyip attı.
Apro left attı, birini oylamamız gerekebilir.
Bir dakika. Arka Ser, Sercan'ı hayır hayır gerekmiyor şu an. Sercan'ın aşağıdan geldiğini gören var mı?
Ben aşağıdan gelmedim ki.
Aşağıdan nasıl gelmedin?
Bir dakika.
Sercan imposter arkadaşlar.
Ha? Hayır.
<laughs>
Ya.
Sercan, Sercan.
Dur dur.
Sercan imposter.
Sercan'ın aşağıdan storage'dan geldiğini gören var mı?
Ben,
Ya benim beynim
Ne?
pardon ben görmedim.
durdu bir dakika.
Görmedim, görmedim.
Oğlum biz yanlış, biz yan yanaydık. Şeyden çıkmış olabilir.
Ben ben Fix'le aşağı gittim.
Security vent'inden çıkmış olabilir.
Fix'le aşağı gittim oyun başında.
Fix'le mi gittin?
Doğru mu bu fix?
Yanlış, adminde A- A-
Oğlum kapıda
Yalnız
Ahmet'leydik.
bekledik ya, sen admin'e gittin.
benle gitti.
Oğlum orada ayrıldık biz. Ben sola gittim, kameraya gittim.
Hayır ben direkt Ahmet'le admine gittim zaten ben direkt.
Ha ben security'ye gittim.
Evet biz admindeydik.
Tamam abi. Sercan tam Sercan artık e, şeyden daha büyük bir third imposter.
Ya Allah Sercan.
Sercan daha büyük.
Skip mi veriyoruz, vote'luyor muyuz?
Babaanneni yiyeyim senin. Ya.
Ya oğlum Sercan bak.
What what?
Kanka hayır votlama votlama skiple votlama skiple.
Otla.
Votlama skiple.
Skipleyeyim mi?
Otladım.
Tamam.
Lan.
Ha tamam.
Bu arada kırmızı değil tek infom.
Nasıl?
Yani beraber geziyoruz ya.
Ha.
Açık açık mavi değil bu arada.
Eli baydı.
Açık mavi değil.
Ne oldu?
<laughs>
Ee, ee, Sercan.
<laughs> Sercan, Sercan,
Sercan.
Sercan, Sercan.
Sercan.
<laughs> Bu arada öncelikle bir şey diyeceğim.
Oğlum.
Hi YouTube. Ee, Ener Tana videosu.
Em,
Ener, Ener katil.
ne?
Lan bak
Şaka mı yapıyorsun?
Aynen.
olayı anlatıyorum. Bak tamam beni dinle. Ben reportladım. Sus. Kapa çeneni.
E, tam sen reportladın. Katil ne yapar? Öldürür, reporta basar.
He masum ne yapar? Öleni görür reportlar. Bak şimdi anlatıyorum abi ben.
Aptal. <laughs>
Evet.
Ben Necati ile abi gittim ka...
Ay. Sercan'ı votla kanka. Votla Sercan'ı.
Sus bir.
Necati bir dur. Bir dur.
Anlatsın be anlatsın, ben botlamadım.
Anlat kanka, anlat.
Bak yüz saniyemiz var.
Dinliyorum, anlat. Anlat.
Oyun başında Necati ile kameraya gittik ve kapı kapandı, tamam mı?
Heh. He.
Doğru, Sercan kapıyı kapattı, öyle bana bakıp bekledi.
Tamam.
Sonra dedim ki Necati beni öldürecek, ben aşağı gittim. Kapı açıldı ve içeri giren kişi fix.
E, tamam.
Tamam mı?
Ee?
Tamam. Hayır.
Ee.
Abi Votla çok oynadı.
Hayır oğlum.
Çok oynadı Votla.
Topla ya.
Oğlum adam gözümün önünde öldürdü ya.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya senin ağzın.
Gerizekalı. Abi bu kadar kötü oynanmaz.
Yazık kafanıza, yazık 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 yazık.
Necati.
Heh.
Bir şey demiyorum ben.
<laughs> Ne bir şey demiyorsun gözümün...
Bu kadar kötü.
Ne? Ne?
Kolaydı.
Fixti lan, fixti oğlum, fixti fixti. Al şunları ya. Verdim elektriği, al şunları.
Nerede lan benim çocuğum?
Gelme.
Benim ne suçum var ya? Bir şey diyeceğim, ben açık maviyim. Çocuğum niye koyu mavi?
Gelmedi.
Camiyi takip et. Dur dur dalga geç. Gelmiyor gelmiyor gelmiyor. Dalga geç.
İmpostora dalga geçiyorlar.
Öldür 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 öldür.
Kolaydı.
Ya oğlum
Abi neden
Ya Necati senin.
Sercan.
neden her şeyi Sercan'ın üstüne attınız lan?
Sercan. Bak neden biliyor musun?
Ay.
Çünkü bak olan şeyi tam olarak anlatıyorum. Security'deyim, bekliyorum. Sercan'a dön Sercan geldi, Sercan'a döndüm. Bir saniye sonra kapı kapandı.
Kapı kapanmadı. Fix kapıyı kapıya kafa attı. Kapı yeniden açıldı aynı anda.
Ah.
Bak.
Yılmaz bütün kapıları kapat.
İçeri içeri fix girdi ya, ben dedim ki kesin bu e, içeride hani birini bekliyordu, onu öldürecekti ya da e,
Orada Yılmaz, bir dakika dur. Orada Yılmaz şey yaptınız değil mi? Double kill atmak istediniz ama fix
Ya aga ben ya fix enayi
Orada cooldown'daydı aga. Cooldown'daydı.
istiyorum. Öldürelim diyorum.
Lan
Hala mal mal bakıyor ya.
nasıl cooldown'da olabilir oğlum? İyi misin? Adamınki gelmiş.
neyse videoya konu çıktı.
Ya, çok iyi.